Değerli basketbol severler, Asist Analiz'den yeniden merhabalar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Kendisinin de bu göreve geldikten sonraki ilk söyleşisiymiş. O nedenle bizler de çok mutlu ve heyecanlıyız. Fenerbahçe Beko Erkek Basketbol Şube Sorumlusu Cem Ciritci bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Cem Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Az önce söylediğim gibi çok teşekkür ederiz bu yoğun programda bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizi biraz tanımak istiyoruz açıkçası öncelikle.
İsmim Cem. <laughs> Ben Karabük doğumluyum.
<laughs> Hı hı.
77. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Uzun yıllardır da Kazakistan'da yaşıyordum.
Evet.
Yaklaşık 19-20 sene.
Otel zincirleriyle ilgili herhalde.
Evet, uluslararası bir markanın otellerini açıp yönetiyordum. Daha sonra da Türk Kazak İş İnsanları Birliği Derneği Başkanlığı yaptım orada.
Hı hı.
Daha sonra Rams'la olan işbirliğimizi de Türkiye'ye geldim.
Evet.
Son 2-3 yıldır da Türkiye'deyim.
Peki spor aşkınız, basketbol aşkınız, Fenerbahçe aşkınız, bunları ne zaman başladı? Bunları söylesek.
Benim ailemde yani hemen hemen herkes Fenerbahçeli.
Fenerbahçeli.
Herkes. Bir kere babamdan geldi tabii ki ve dayımdan. Hem baba tarafı hem anne tarafı. Onlar hepsi Fenerbahçelidir. 5-6 yaşlarında işte başladı. İlk maçım da 88 veya 89'da o 103 gollük maçta Olympiakos Fenerbahçe maçıydı. Oraya gitmiştik. Bir tutku olarak küçüklükten beri devam ediyor.
Genelde futbol olur ama sizde basketbol olmuş.
Spor ve basketbol.
Evet. Yani basketbolu da çok seviyorum tabii. Önceden NBA'yi çok sıkı takip ediyorduk.
Evet.
Daha sonra da artık Euroleague'i <laughs> çok sıkı takip ediyoruz.
<laughs> Evet, Fenerbahçe'nin de tabii şampiyonlukları gelince Euroleague'de daha da kıymetli oldu orası.
Tabii şimdi son işte 15-20 yılda yapılan bu yatırımlarla ve gelen başarılarla birlikte, çünkü başarı yani sürekli olması da çok önemli. Bu işte Ülker zamanından, Doğuş zamanından ve şimdi Beko'yla devam eden bu süreçte devamlılık çok önemli.
Evet.
O yüzden başarı geliyor zaten. Bu istikrarı koruduğun zaman.
İnşallah.
Evet.
Bu konuda gerçekten Fenerbahçe Kulübü'ne bir teşekkür borçluyuz biz de basketbol camiası olarak. Yani yönetimler değişiyor, başkanlar değişiyor ama hiçbir zaman gerçekten basketbola yatırım ne azalıyor ne küçülüyor.
Yok.
Bu konuda biz de basketbol camiası olarak çok teşekkür ediyoruz.
Yani o konuyla ilgili ben başladığım zaman da aynı şeyi söylemiştim. Bizim herhangi bir bütçeyi kısma, küçültme, değiştirme gibi bir planımız yoktu. Biz aldığımız bayrağı daha ileri nasıl taşırız?
Seviyeye aktarmak için.
Bunun çalışmalarını sürekli yaptık ve bu takımı alışmış olduğu gibi her sene playoff, Final Four ve şampiyonluk seviyesinde tutma görevimiz bu.
Yöneticilik için hayaliniz var mıydı gençliğinizde, çocukluğunuzda? Yani şu anda Fenerbahçe belki Türkiye'nin en büyük sivil kuruluşlarından bir tanesi, sivil örgütlerinden bir tanesi ve siz burada yöneticisiniz. Böyle bir hayaliniz var mıydı? Ne zaman bunları planlamaya, düşünmeye başladınız?
Aslında böyle bir planım yoktu açık söyleyeyim. Ama içinde bulunduğum bu yönetimden de çok memnunum. Burada olmaktan, onlarla aynı ortamı paylaşmaktan çok memnunum. Tabii ki bu bir hayal gibi, rüya gibi. İnşallah bu alnımızın akıyla da güzel bir şekilde neticelendirir. Çünkü bir çınar Fenerbahçe biliyorsunuz 100 yılı aşkın bir zamanda var olan bir spor kulübü. Sadece bir futbol kulübü değil. Bunun içine girdiğin zaman zaten daha net anlıyorsun. Ben yönetici olarak ne zaman o masada oturdum. İşte bizim 2000'e yakın işte sporcumuzun olduğu, işte çeşitli dallarda şu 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 şunların yapıldığını gördüğüm anda daha net idrak edebiliyorsun büyüklüğünü. Dünyanın en büyük spor kulüplerinden bir tanesi Fenerbahçe. Gerek futbol, basketbol, voleybol birçok dalda sporcu yetiştiriyor. Olimpiyatlara sporcu veriyor. Bu bakımdan çok memnunum.
Göreve gelmeden önce öncelikleriniz neydi? Yani geldiğimde ilk şunu yapacağım gibi ilk öncelikleriniz.
Yani şunu söyleyebilirim. Ben finans tabii çok önemli.
Tabii.
Bizim amacımız kulübe yük olmadan basketbol şubeyi ayakta tutmak, bütçesini arttırmak.
Hı hı.
Finansal sorun. Bunları çözmek.
Evet.
Göreve gelmeden önceki düşüncelerimiz bu yöndeydi.
Peki göreve geldiğiniz dönem aslında basketbol takımının böyle iniş çıkışının olduğu bir dönemdi. Ve taraftarın da eleştirilerinin sertleştiği bir dönemde sizler başladınız sezon başı. Ama siz istikrardan yana oldunuz ve bunun olumlu izlerini de şimdi çok net şekilde görebiliyoruz. Takım düze çıktı. Gerçekten tekrar Euroleague'in favorilerinden bir tanesi olarak anılmaya başlandı. Peki o anda yeni göreve gelen yönetimlerde çok olur yani bir şey değişim. Sizin aklınızdan hiç değişiklikler geçti mi?
Hayır, gelmedi. İlk önce yapacağın iş gözlem, daha sonra bunun analizi, daha sonra da teşhis ve tedavisi. Biz tabii ki bu gözlemi yapmak için takımla yaşaman gerekiyor. Ben birinci Beşiktaş maçından, Cumhurbaşkanlığı Kupası'ndaki maçtan birinci Tofaş maçına, daha sonra Euroleague maçları olmak kaydıyla hiçbir maçı kaçırmadım. Her maça takımla beraber gittim deplasmana bir gün önce ve onların kaldığı otelde, onların yediği yemek salonunda ve onların bulunduğu ortamda oldum.
Çok önemli bir şey.
Hiçbir maçı kaçırmadım. Bu önemli. Neden önemli? Hep onları tünelde karşıladım, tünelde uğurladım.
Galip gelsek de mağlup olsak da bu desteğimizi her zaman gösterdik onlara. Çünkü bir inanıyordum. Zaten hocaya sonsuz inancım var. Doğru. Derya'ya, Uğur Ozan'a, Cenk Renda'ya hepsine inanıyorum. Zaten böyle olmasaydı geçen sene bu başarı veyahut da ondan önceki
Euroleague'de şampiyonluk.
Evet.
senelerdeki bu playoff'lar, o Final Four'lar olmazdı. O yüzden de desteğimizi hiçbir zaman esirgemedik ve vermeye çalıştık elimizden geldiğince. Zaten bunun ilk hamlesini de işte çünkü üst üste 4-5 mağlubiyet aldık biliyorsunuz.
Hı hı.
Zorlu bir süreçti. Ama takım o...
Sonrası toparladı ama galibiyet serisi.
Evet, yani onu <laughs> biraz stresliydik ama gerçekten güzel atlattık bu dönemi.
Evet. Derya demişken Derya Yannier, Šarūnas Jasikevičius ve Derya Yannier ile kontrat uzatıldığında masada hiçbir başka bir senaryo var mıydı? Yoksa doğrudan Šarūnas ve Derya üzerine mi?
Hayır, yoktu. Evet, öyleydi. Bir kere önce Derya'ya açalım bir parantez. Gerçekten Euroleague'in en değerli genel menajerlerinden bir tanesi. Çok uyumlu, bilgili, işin ehli, az öz konuşur ve işine odaklanır. Gerçek bir profesyonel.
Evet.
Onunla çalışmaktan da çok memnunum. Ve onunla da hemen zaten bunu ilettim ve sözleşmesini uzattık.
Hı hı.
Keza Uğur Ozan da aynı şekildedir. Bu önemliydi bizim için. Daha sonrasında da tabii ki hocamızla nihayete erdirmedik daha henüz ama iyi bir noktadayız. Ve içeride biliyorum şimdi işte Melin olacak, Holm olacak, işte 4 numara, 5 numara ne yapacaksınız? Bunların hepsi görüşülüyor yavaş yavaş yani.
Aslında siz buradan madem açtınız, onu da soralım. Şimdi taraftar muhtemelen size transfer konusunda fazlasıyla mesaj yağdırıyordur diye düşünüyorum. Transfer yapacak mısınız?
Yapmayacağız falan. <laughs>
<laughs>
Yok.
Yok.
Böyle bir şey.
Evet, görüşüyoruz. Bunu defalarca da aslında söyledim. Yani dün de görüştük mesela. Ama bu dışarıya biz bir şey söylemiyoruz bununla ilgili. Nihayete vermeden. İstekleri ve olabilecek şeyleri biliyoruz. Hocamızın da uygun gördüğü pozisyonlarda, uygun şartlarda onaylandığı anda biz hemen hazırız bu transferleri yapmaya. O yüzden bunda bir sıkıntı yok. Sürekli hocamızla istişare halindeyiz zaten.
Tabii Şaras bu konuda çok şeydir zaten hani takıma
Tabii. Hiçbir transfer yoktur ki onun onayı olmadan olmaz.
tabii yok zaten şey dedi hani bir de şunu alacağım tamam çok iyi oyuncu ama takımın kimyasını bozar mı bozmaz mı onları da çok düşündüğü için sizin için de evet biraz beklemeci bir süreç gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Evet. Yani bekliyoruz. Yapacak bir şey yok şu an.
Peki size şeyi sorayım. Sen de kusura bakma başlıyordun galiba ama <laughs> şubenin hani dediğiniz ya gözlem çok önemli.
Estağfurullah. Evet.
Takımla birlikte yaşıyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli. Peki geldiğiniz zaman az önce söylediğiniz o önemli kısım, gelir gider kısmındaki gözleminiz ne? Geçen yıl işte tribün gelirleri, Yellow'un yarattığı bir bütçe, her kulvarda şampiyonluğun getirdiği bir artıyla bu
Yellow'un şapkası da çıkmış.
<laughs> Bu makas iyice kapandı diye duymuştuk Fenerbahçe Beko'da. Şu anki durum nedir? Hani gelir giderin ne kadarını karşılayabilecek?
Şu an bu yılın sonunda hedefimiz kulüpten 0 lira almak.
Müthiş.
Tarihinde olmamış bir şey.
Evet.
İlk defa biz bu sene kulüpten 0 lira almak. Bunun ilk adımını zaten Rams'la biz gösterdik. Hemen sponsor olduk.
Hı hı.
Bir makası neredeyse %30, %40 azalttık. Ek yapacağımız anlaşmalarla da bunu tamamen ortadan kaldırmayı düşünüyoruz ki en azından bu kulüp tarihinde ilk defa Fenerbahçe'den, yani merkezden hiçbir yük olmadan devam edebilsin.
Bu sadece kulüp tarihi değil, belki Türkiye'deki spor tarihinin de bir ilki olur.
İlk olabilir.
Evet.
Türkiye'de de ilk olabilir, evet.
Evet, şu an hem bizim görüştüğümüz sponsorlar var, hem de yapacağımız bazı anlaşmalar var. Onlarla beraber bu makası azaltacağız. Seneye de biraz bütçeyi yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü Avrupa transfer piyasasını siz de biliyorsunuz zaten.
Maalesef bir İsrail meselesi var. Bu tüm Avrupa ligleri etki eden bir durum. Euroleague'de de etkisi oldu tabii. Fenerbahçe, Beko ve diğer temsilcimiz Anadolu Efes'in İsrail'de maç oynamamama kararı. Sizce sportif mi yoksa vicdani bir duruş mu burada?
Şimdi şöyle, biz kendi sahamızda oynamak isterdik maçları.
Hı hı.
İnanın bu hem zaman kaybı, hem para kaybı, enerji kaybı.
Evet.
Bir de kendi sahamızda oynamak isteriz. Yani bu takım 90 tane maça çıkıyor sene önünde. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir seyahat programı var.
Çok seyahat.
Şimdi biz bir de kendi sahamızda oynayacağımız maçlar için de Almanya'ya gittik.
Hı hı.
Orada kaldık. İşte çift maç. Daha sonra buraya geldik. Tekrar maçlar başladı, devam etti. Biz tabii ki kendi sahamızda oynamak isterdik. Deplasmanda oynayacağımız maçları da eğer biz kendi sahamızda oynayamadıysak biz de orada oynamak istemeyiz tabii ki.
Evet.
Bu sebepten de orada oynamayacağız maçlarımızı.
Euroleague'in bu konuda daha net bir tavır alması gerektiğini düşünüyor musunuz? Çünkü Maccabi mesela...
Onlar da yardımcı oldular, anlayışlı oldular bu konuyla ilgili.
Hı hı.
İsrail kulüpleri de zaten çok zorluk çıkarmadı bununla ilgili.
Peki bu kadar deplasman yoğunluğu varken, çift maçlar varken bir de sizin deplasmana gidip maç oynamadan döndüğünüz de oldu. Olympiakos deplasmanı. Yani gerçekten hani
Yağmur. <laughs>
Çok üzüldüğüm bir maç, yani maç diyeyim,
2025'i bitirirken deplasman.
Oynanmadı. <laughs>
oynanmadı.
Orada neler yaşandı? Yani oradaki Euroleague'le konuşmalarınız ki bu son zamanlarda işte Olympiakos deplasmanında yaşanan işte oynamama, Partizan deplasmanına gittiniz, çok çirkin bir pankartla karşılaştınız.
Pankarta maruz kaldı.
Önce Partizan'dan başlayalım o zaman.
Lütfen.
Şimdi biz o gün gittik. Maç günü biliyorsunuz öğlen saatlerinde şut idmanı oluyor. Şut idmanına gittik. Orada pankart rulo şeklinde, yani kapalı bir şekilde orada duruyordu.
Gördünüz onu muhtemelen.
Tabii ki yani o hazırlanmış orada duruyordu. Ama açık değildi. Biz ne olduğunu göremedik tabii. Yetkililere de sorduk yani nedir falan bakıyor musunuz?
Bu ne?
Kontrol ettik falan dedi. Maç başladı. Pankartı açtılar. Biz ilk başta biz de anlayamadık. Zaten yarısı Amerikalı, Litvanyalı. Yani onların hiçbirine bir etkisi olmadı bu arada belirteyim.
Evet. Tabii.
Ve hoca da maça çok iyi hazırlamıştı takımı.
Hı hı.
O atmosfere de çok iyi hazırlamıştı. Biz zaten 14-0 önde başladık.
Hı hı.
O bir kırdı seyirciyi. Fakat daha sonra tabii bana mesajlar gelmeye başladı bu pankartla ilgili. Ben de hemen Euroleague yetkililerine nedir bu diye söyledim. Çünkü yani beklemediğimiz bir şeydi. Yani neden olduğunu bile anlamış değiliz.
Çok çirkin. Evet.
Arkada bazı politik durumlar olduğu söyleniyor. Bizi ilgilendirmiyor ama bunun olmaması lazımdı tabii. O talihsiz bir pankart oldu bence. Yunanistan maçında da oraya gittik. Gerçekten de şiddetli bir yağmur vardı. Fakat işte maç 8:45, biz 6-6:30 şeydeyiz. Lobideyiz. Giyindik, indik aşağıya. Telefon geldi. Dediler ki evet maç iptal.
Maç iptal.
Yani nasıl olur? Biz oradayız. Olimpiakos zaten yakın gelmiş.
Evet.
Hakemler orada. Gerekçe ne? İşte bu sel baskınından dolayı ve çatıyı söylemediler yani.
Sakın.
Selden dolayı yağmurların şiddetli olduğundan güvenlik sebebiyle, taraftar güvenliği sebebiyle maçın oynanamayacağını resmi Yunan hükümetinden yazı geldi. Çünkü Olimpiakos Yunan hükümetine söylüyor. Yunan hükümeti de resmi yazı veriyor. Biz tabii hemen telefon trafiğine başladık orada yani. Bir, tamam.
Tabii.
Oraya biz ekibi de yolladık. FBTV'yi yolladık. Bir gidin çekin falan.
Hı hı.
Çok bir şey bulamadılar. O maç o gün oynanabilirdi.
Başka bir yerde en azından oynanabilir.
Hayır, ertesi gün oynanabilirdi.
O da olabilirdi, evet.
Çünkü Panathinaikos oynadı. Biz oynayamadık.
Siz oynayamadınız.
Geçtim onu, cumartesi günü oynanabilirdi. Biz bunu da ilettik. Yani cumartesi oynayalım hadi.
Hı.
Geldi bu takım bu kadar sıkışık şey. Biz lig maçımızı erteleyelim. Siz lig maçını, AYK maçları vardı onların, erteleyin.
Oynayalım.
Euroleague maçını oynayalım. Çünkü sıkışık bir takvim var. Yok dediler. Şey yapamayız. Erteleyemeyiz dediler. Biz de döndük. Dönmek zorunda kaldık geriye. Bununla ilgili de Euroleague'de görüşmelerimizi yaptık. Onlar da 30'unda oynamak istedi. Biz de 30'unda oynayamayız dedik. 30 Aralık'ta. Büyük ihtimal Mart ayına.
Doğru gider.
Bayağı bir geçti.
gidecek. Hatta şimdi onlar bize daha önce gelmiş olacaklar. Ocak'ta Olimpiakos maçımız var.
Ve bu 2026'ya girerken oluyor yani. İlginç gerçekten.
Zaten herhalde Euroleague tarihinde ilk defa bir takımın maçı yağmur nedeniyle ertelenmiş.
Evet. Ya onlar zaten ama şeyi yapmış, kılıfını da uydurmuşlar. Yani hükümet tarafından erteleme kararının çıkması Euroleague'in de elini kolunu bağladı orada galiba.
Bunun üzerine bir şey sormak isterim. Avrupa basketbolunda bu tarz konular oluyor, gerek hakem konuları oluyor. Bazı konularda hassasiyet gösterilirken bazı konularda sessizlik olması sizce çifte standart sebebiyle mi?
Hangi konular mesela?
Bu tarz görüşler, ceza veyahut
Mesela Partizan'a verilen ceza bu olaydan sonra ya da
Tabii 40 bin euro bir
hakemler
yani komedi gibi.
ceza yani tabii çok az bir miktar. Yani o zaman diyor ki 40 bin vereyim ben de bir pankart asayım falan oluyor.
Evet.
Yani biz böyle şeylere girmek istemiyoruz. Biz tabii ki Partizan'a güzel bir şekilde yenerek burada cevabımızı vereceğiz ama yani o pankart açtı ben de şöyle yapayım falan çirkin şeyler bunlar.
oynanacak maç Ataşehir'de de.
Çifte standart yani çok da çok bir şey söylemek istemiyorum yani açıkçası.
Hakemler konusunda çok fazla ses çıkartabiliyoruz ki geçtiğimiz Panathinaikos maçında işte yaşanan şeyler vardı. Bu konuda da EuroLeague'le temaslarınız ne ölçüde? Yani şikayetiniz ne kadar?
Bunu Derya ve ekibi yapıyor. Hemen maçın ertesi günü biz o videolarla beraber zaten Euroleague'e gerekli şeyleri yaptık. Haklı olduğumuz yerleri de zaten onlar gördüler. Özellikle o son pozisyonla ilgili Panathinaikos maçında bir facia yaşadık. Gerçekten de bir faciaydı. Bence o maçı da alabilirdik biz ama bununla ilgili şikayetimizi de ilettik. Hani şey diyor insanlar hep sürekli şikayet ediyorsunuz, ediyorsunuz da ne oluyor falan. Ama yani biz sıkı bir şekilde bunun takibini yapıyoruz.
Hı hı.
Gerçi
Yani çünkü normların dışına zaten çıkamazsın yani çıkamayız.
hı. Tabii ki zaten maalesef bu EuroLeague'de de FIBA'da da ligimizde de hakemler konusunda çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. Yani hakem kalitesi konusunda ki birçok Avrupa ülkesi de
Yaşanıyor.
Ya Saras da bunu daha önce belirtti zaten yani.
bundan çok şikayetçi.
Öyle öyle diyorsunuz ama biz geçen sene şampiyon olduk falan dedi ama işte bu tip hataların olması can sıkıyor biraz.
Evet. Evet, özellikle sonlarda olması taraftarın da daha çok gözüne batıyor. Peki gündemdeki konulardan bir tanesi ki şu anda çok merak edilen bir konu, Fenerbahçe kulübüne NBA'in ilgisi. NBA diyor ki Fenerbahçe gelsin bizim ligimizde, yeni kuracağımız ligde yer alsın. Euroleague diyor ki Fenerbahçe bizde kalsın. Buradaki görüşmeler ne aşamada?
Görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe burada belirleyici olacak.
Evet.
Hem Euroleague için hem NBA için.
Zaten Barcelona ve Fenerbahçe'nin şu anda bütün oklar üzerinde.
Evet, şu an herkes Fenerbahçe'nin ne yapacağına bakıyor. O yüzden şu an bugün için size net bu olacak diyemem. Ama görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe'nin menfaati neyse o yönde karar alacağız.
Sizin kişisel olarak yaptığınız görüşmelerden çıkarttığınız, yani NBA bu konuda gerçekten çok ciddi mi? Avrupa basketbolunda yepyeni bir şey üretebilir mi?
Bu olacak. Bir gün olacak ama bu hemen yarın mı, gelecek sene mi dersen onu düşünmek lazım ama 1 veya 2 yılda NBA bir şekilde olacak.
Buradaki pazara da göz dikti ki NBA.
Euroleague Amerika'ya bir şeyler katacak bence bu sefer. Yani ona döndü.
Belki ikisi bir şey olacak.
Pazarları çok darlaştı bence NBA'in. Belki de ikisi birden dediğiniz gibi.
Az önce Fenerbahçe'nin bütçesinden bahsederken Fenerbahçe Beko'nun, siz sonuçta sadece Fenerbahçe'ye değil, Türk sporuna çok ciddi kaynak aktaran, çok ciddi son dönemde yatırım yapan ve adınızı da çok duyuran bir şirketin üst düzey yetkilisisiniz. İleriki yıllarda Fenerbahçe'yi Fenerbahçe Rams olarak da görme ihtimali olabilir mi?
Ya o konuda şimdi bir şey <laughs> söyleyemem. Şu an takımın ismi Fenerbahçe Beko'dur yani. Bu sponsorluk anlaşmaları zamanında görülür o. Şu an Beko ile devam ediyoruz ama Rams'ın zaten spora verdiği katkı, değer hem milli takım olsun veya da diğer takımlar olsun göz önündedir zaten. Bizim katkılarımız devam edecek.
Valla bunun için teşekkür ederim. Son dönemde gerçekten çok fazla adınızı duyduk. Türk sporuna yaptığınız katkılar nedeniyle.
Fenerbahçe Beko'nun şu anda, o zaman Beko diyelim, <laughs> hedef kupadan önce Final Four mu yoksa artık Fenerbahçe Beko için yeterli değil mi?
Ya bizim hedefimiz her zaman Final Four ve şampiyonluk. Zaten Final Four'a gittiğimizde <laughs> tabii ki yani o yüzden hedef orada şampiyonluk.
Hiç belli olmuyor ne olacağı.
Hiçbir zaman biz hedefi düşük tutmadık zaten takım kültürü olarak.
Evet.
O yüzden ana hedefimiz her zaman bu.
Ülker Arena'da atmosferi daha yukarıya çekmek için ekstra hedefler, planlar var mı?
Var. Bununla ilgili yönetici arkadaşlarımız da çalışıyor. İşte Adem Beyler, Eren Beyler, Erdem Beyler. Onlar da çalışıyorlar. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bu konuyla ilgili. Yani eleştiri geliyor. Özellikle Türkiye Ligi maçlarında taraftarların kombinelerini devir etmemesiyle ilgili.
Evet.
Devir etmiyorlar ve salon boş kalıyor maalesef.
Salon boş.
Çünkü maç seçiyor bizim insanımız ve önemli olan maçlara geliyorlar. Sağ olsunlar dün Barcelona maçı, Beşiktaş maçı olmasına rağmen
Aynı saatte futbol maçı olmasına rağmen müthiş bir şey.
Çok doluydu.
doluydu.
Müthiş bir şey.
Çok da güzeldi.
Doluydu yani neredeyse sold out olduk biz orada. Bu önemli bir göstergeydi. Fakat tabii ki Türkiye Ligi'nde de sonuçta şampiyonluğa gidiyoruz orada da. Salonların dolu olması lazım.
Peki taraftarla diyaloğunuz, şimdi taraftar muhtemelen size mesajları hep transferler üzerine diye düşünüyorum ama onlara vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Yani önünüzde uzun bir maraton.
Evet.
<laughs> Yani çünkü yeniden düşüşler de olabilir sonuçta. Yeniden mağlubiyetler de olabilir ama sonuçta geçen sezon bu takım her şeyi aşıp şampiyon oldu.
Şöyle söyleyeyim. Benim Instagram ve Twitter'da hesaplarım var ama ben yönetmiyorum. Onu bir söyleyeyim. <laughs> O yüzden <laughs> her mesajı da görmüyorum.
Mesaj yağıyormuş gibi.
Önemli olanı arkadaşlar bize getiriyorlar. Biz de cevaplıyoruz veyahut da buluşuyoruz, konuşuyoruz. Gerçekten aralarında değerli fikirleri olan arkadaşlarımız oluyor. Onlarla görüşüyoruz. Fakat dediğim gibi sosyal medya gerçekten çok değişik bir mecra. Her şeyi de oraya kafayı takmamayı öğrendik biz de. Biz doğru bildiğimiz yolda devam ediyoruz.
Ama tekrar taraftar, ben de Fenerbahçe taraftarına hatırlatmak isterim. Geçen sezonda böyle düşüşler yaşandı ama bu takım Euroleague şampiyonu oldu.
Abu Dhabi'de kupa kalktı.
Şunu yaşadım ben.
<laughs>
<laughs> Bu arada onu da anlatayım. İkinci, üçüncü hafta mesaj geldi. Yani işte bu yenilgilerden sonra seni ağlata ağlata o salondan göndereceğiz falan. <laughs> Dedim, ne yapmış olabilirim yani.
Daha göreve yeni gelmiş. <laughs>
İşte en güzel yerden maç izliyorsun. <laughs> Fakat hiçbir şey yapmıyorsun.
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Git 4 numara al, 5 numara al. Yani sanki benim inisiyatifimle gideceğim 4 numara, 5 numara alacağım. Al hocam bunu oynat diyecekmişim gibi geliyor herhalde insanlara.
Getireceğim.
Ama bizde tabii her şey profesyonelce gittiği için o konuda da Derya ve Saras'a da sonsuz güvenim olduğu için onları dinliyoruz tabii ki.
Ne güzel. Peki göreve geldikten sonra sizi en çok mutlu eden, en çok üzen maç?
Panathinaikos maçı üzdü beni.
En çok üzen maçtır muhtemelen.
Yani çünkü haksız olduğuna inanıyorum o maç. Gerçekten bizi çok üzdü o maç. En sevindiğim de bu son Monaco maçına çok sevindim.
Çok iyi maçtı ya.
Çok iyi maçtı.
Geriden gelip.
Evet, geriden geldik ve öne geçtik. O maça da çok sevindim.
Ne güzel. Umarız bu sevinciniz Atina'ya kadar devam eder diyelim.
Monaco demişken devam eder. Monaco demişken şimdi Abu Dhabi'de de Monaco karşısında zafere ulaştı Fenerbahçe Beko.
İnşallah.
Şimdi son şampiyon olmanın avantajı mı yoksa bir hedef yaratma baskısı mı sizce?
Şimdi son şampiyona insanlar daha dikkatli ve daha hırslı oynuyorlar yenmek için.
Daha büyük.
Çünkü bir title var orada ve onu mağlup etmek istiyorlar. O yüzden de daha hırslı, daha agresif çıkıyorlar maçlara. Ama bizim takım da zaten bütün maçlara aynı sertlikte ve aynı düzeyde cevap veriyor ve iyi hazırlanıyor. Hiçbir maçı kaybetmek istemiyor hiç kimse. Dün Jantunen'le konuştum. Dedim nasılsın? İyiyim ben dedi. Oynamak istiyorum. Hiç dedi sevmiyorum yandan maç izlemeyi dedi.
Ne kadar güzel.
Bu çok önemli. Bir de şunu gözlemleyebiliyorsun. Takım gerçekten birbirine çok iyi anlaşıyor. Bütün oyuncular.
Geçtiğimiz sezonda bence şampiyonluğun hep konuştuk. En büyük etkenlerinden biri oydu. Takımdaşlık, o takım ruhuydu.
O karakter çok önemli yani.
Karakter, evet.
10 sayı, 15 sayı geride olsalar bile sonunda biliyorsun ki bu Fenerbahçe bu maçı son periyotta olsa alacak.
Ruhu bırakmıyor.
Dün de zaten Şaras'ın benzer bir açıklaması var. Yani bu çocuklar şampiyon, nasıl o şampiyon olduklarını
Aynen. Doğru.
Aynen.
gösterdiler diye.
Evet.
Burada da tabii ki takımın bütün parçalarına teşekkür etmemiz lazım. Bu aile havasını oluşturdukları için. Aile demişken de basketbol ailesiyle sizin diyaloglarınız. Şimdi daha çok içindesiniz.
Evet.
Basketbol camiasıyla diyaloglarınız nasıl diye soracağım.
İyi.
<laughs> Dün bir Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanımızı bir ziyaret ettik. Ondan önce diğer kurumları ve kurulları ve yavaş yavaş da zaten bütün takımlarla oynadığımız için onlarla da görüşmelerimiz oluyor. Şu an herhangi bir sıkıntı yok.
Ne güzel.
Avrupa'da bu arada Fenerbahçe Beko'ya saygı duyuluyor ama artık bence korku da uyandırdı takımlara karşı.
Çok.
Takımlar korkuyor artık. Monaco maçında da bence bunun etkisini gördük. Bir çekinme, çekingenlik hali var takımlarda.
Çünkü Avrupa'da Fenerbahçe bir marka oldu basketbolda.
Evet.
Ve bu gücü camiadan alıyor tabii ki ve orada hissettiriyor. Bütün Avrupa'da Fenerbahçe dediğin zaman gerçekten gururla, gıptayla bakıyorlar.
Zaten bunun en son örneği de işte NBA'in sizin de dediğiniz gibi Fenerbahçe burada kilit rol oynuyor. Yani NBA, FIBA ilişki.
Diğer bütün büyük takımlar da bize geldi. Siz ne düşünüyorsunuz, ne yapacaksınız?
Evet.
Evet.
Bizden
Oradan belli oluyor.
Bu çok çok güzel bir şey.
kanaat önderi gibi bizden.
Sizlere, sizden önceki tüm yöneticilere de bu konuda teşekkür ederim tekrardan.
Tabii ki, tabii ki. Burada emeği geçen bizden önceki bütün yönetime, herkese, ta Aziz Yıldırım'dan başlayan bütün ekiplere, herkese teşekkür ederiz tabii ki. Bu kültürü onlar başlattılar. Devam ediyoruz.
Ne güzel. Ben de size teşekkür ediyorum. Hem bu kültürü ve hedef büyük Fenerbahçe basketbol takımını devam ettirdiğiniz için hem de bizlere kırmayıp buraya kadar geldiğiniz için. Senin ekleyeceğin bir şey varsa.
Evet, çok teşekkürler. Benim son sorum.
Hı-hı.
Şimdi ben hiç olacağını düşünmüyorum bunun. Final Four'a kalamama <laughs> durumu. Çünkü bu hani basketboldur ya, bir maça bakabilir, iki maça bakabilir, her şey değişebilir. Hiç belli olmaz. Bu çok büyük bir başarısızlık mı olur? Böyle bir şey bekliyor musunuz bu sezon?
Şey diyeceksin gibi yani istifa etmeyi düşünüyorsun.
<laughs> Derdim ama şu anda ilk programınız. <laughs>
Ben bir kere Final Four'a hedefimiz var zaten. Kalacağımızı ve bu takımın da o potansiyelde olduğunu görüyorum. Yapılacak olan takviyelerle daha iyi duruma gelecektir mutlaka. Hiç bunu düşünmüyoruz bile biz.
Evet.
Ama biz hep o seviyelerde olacağız. Yani ya Final Four, ya Playoff Final Four veyahut da Euroleague finali şampiyonluğu. Biz her sene bu seviyelerde olacağız. Hedefimiz bu. Yani hiçbir zaman küçültmeyeceğiz. O yüzden bir sene başarısız oldun, öbür sene yine hedefimiz Final Four. Yani biz hep bunları kovalıyor olacağız.
Bunun çok güzel bir örneği var zaten. Panathinaikos'ta işte Obradoviç, Fenerbahçe'nin efsanesi. Panathinaikos'ta defalarca şampiyonluk yaşamış ama hiç üst üste iki kez yaşamamış.
Evet.
Evet, Şaras
Hiç üst üste iki şampiyonluğu yok. Dolayısıyla hani bir sene şampiyon oldu, ertesi sene olamadığında Panathinaikos'u Obradovic'e kötüsün demedi.
Jasikevicius'un olacak mı?
Bir de her sene de tabii şampiyon olmak isteriz yani böyle her sene de şampiyon olamayabilirsin.
Dolayısıyla
Tabii.
Yani 5 yıl üst üste şampiyon olacaksın diye bir kaydı yok.
dediğiniz gibi önemli olan hep oralarda kalmak. Hep o bölgelerde olmak.
Tabii. Bana dediler ki işte 4 kupa kazandık. Bu sene ne yapacaksın?
Bir sürü.
Ya 8 kupa mı kazanacağız gibi yani.
<laughs>
Biraz daha varsa getirin onları da alalım deseydiniz. Bu sadece Fenerbahçe Beko adına değil, Türk basketbolu adına çok kıymetli. Onu da altını çizmek isterim. Bu başarılar Türk basketbolunun hem 12 dev adam ruhu için hem milli takımda alacağımız başarı için de bence marka imajı açısından çok kıymetli.
Tabii şimdi baktığın zaman işte Melih Mahmutoğlu, Onur Alp, Metecan, Tarık Biberovic, yani bunlar hep milli oyuncular ve milli takımlara da büyük katkı veriyorlar.
Evet.
O yüzden çok önemli.
Çok teşekkür ederiz. Eklemek istedikleriniz var mı?
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Bizi desteklemeye devam edin. Biz doğru bildiğimiz yolda devam ediyoruz. Hedefimiz Final Four ve şampiyonluk. Gerekli eksikleri, yapmamız gerekenleri biliyoruz. Onların da çalışmasını yapıyoruz. Takipteyiz. Teşekkür ederim ben.
Şimdi siftahı bu programla açtık bizler bu göreve gelişinizden sonra ama umarız bir sonraki programı Atina'da kupayı kaldırdığımızda yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah diyelim.
<laughs> Sonu kupa olsun Atina'da.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle, sağlıkla ve basketbolla kalın.